Tıp dünyası yeni bir hastalık türüyle karşı karşıya. Bu hastalığın adı bilgisayar bağımlılığı. Özellikle bilgisayar başında uzun saatler geçiren çocuklarda görülen bu hastalık yeni neslin sosyalleşmesine dönük büyük bir tehdit. İşte çocukları bekleyen büyük tehlike.
Teknoloji çağının vazgeçilmezi bilgisayar ve tabii ki internet. Hayatın her alanında bizlere kolaylık sağlayan ve modern insanın olmazsa olmazları arasında olan bu teknolojinin fazla kullanımı faydadan çok zarar veriyor. Özellikle günlerinin önemli bir kısmını bilgisayar başında oyun oynayarak veya internette sohbet ederek geçiren çocuklar için bu durum sağlık açısından büyük riskler taşıyor.
Saatler boyunca aynı durumda, yani bizim postür dediğimiz aynı vücut konumunu koruyarak bir pozisyonda kalmak hem kasları hem kemik yapısını bir biçimde etkileyebiliyor. Sıklıkla ortaya çıkan bel ağrıları, boyun ağrıları, kol kaslarıyla ilgili ağrı yakınmaları görülen şeylerden biri, sonuçlardan biri.
Son zamanlarda yapılan bilimsel araştırmalar da bu sorunu kanıtlar nitelikte. Öyle ki bilgisayar bağımlılığı tıbben bir tür hastalık olma yolunda.
Konuyla ilgili araştırmalar bütün dünyada yapılıyor. Yurt dışında da yapılan birçok çalışma var, bizde de artık yapılan çalışmalar var ve gerçekten de kendi klinik deneyimlerimizden de gördüğümüz o ki bazı çocuk ve gençlerde gerçekten bu dediğim ölçütü karşılayacak derecede bir bilgisayara düşkünlük, yani bir çeşit kumar oynama alışkanlığı haline dönüşebiliyor.
Bilgisayar başında geçirilen uzun saatler ve şiddet içerikli oyunlar yüzünden sosyalleşme problemiyle karşı karşıya olan yeni nesil ruhsal anlamda da risk altında.
Bu işi çok kendini kaptıran çocukların, özellikle küçük yaşta olanlarda daha fazla görebildiğimiz bir şey, gerçeklik duygusunu yitiriyorlar. Yani gerçek hayatta da çocuk çıkıp bilgisayar oyunundaki gibi şeylerin yapılabileceğini düşünür hale gelebiliyor.
Bu noktada en büyük görev yine anne ve babalara düşüyor.
Bu biraz erişkinlerin sorumluluk alması gereken de bir konu. Bilgisayar başında geçirdikleri zamanın sınırlı tutulması çok önemli.